Sohbet Köşesi adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Emanet e, dizisinin ikinci bölümünün e, Seher Yaman sahnelerini yorumlayacağız. Ve e, hangilerinde neler olmuş, hani biz ne izledik ikinci bölümde, Seher ve Yaman sahnelerinde ne izledik, e, hikaye nasıl e, ilerledi, onları tartışacağız, yorumlayacağız. Ee, sizler de benimle birlikte yorumlamak istiyorsanız yorumlar köşesinde e, düşüncelerinizi ve e, sahneler hakkındaki e, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk sahnemizle başlıyoruz. Ee, ilk sahnemizde Seher Yaman ve Yusuf var. Ee, Yusuf'un e, annesinin ölümünden sonra teyzesine olan hasretinden dolayı yemek yememesinden e, sonra e, yemek yememesinden sonra Yaman'ın Seher'i e, konağa getir, getirmek zorunda kaldığı bir sahne muhtemelen. Evet. E, tam da öyle sanırım. Yani bu sahnede Yaman'ın tutumunu ben e, pek doğru bulmadım. Yani nasıl yani ne amaçla yazılmış bir sahne, onu pek anlamadım. Ee, bir insanın, hani bir çocuğun ee, yani özellikle de bir çocuğun teyzesini, yani annesini görmek istemesi ve amcası tarafından hmm, e, engellenmesi bana göre çok saçma bir şey. Aa, ama galiba hikayenin formatı böyle. Yani bu tür hikayeler beni biraz şey yapıyor. Yani hikayeye karşı biraz e, nasıl desem, biraz uzaklaştırıyor diyelim yani. Hikayeye karşı ön yargılı olmaya başlıyorum. Bu gibi e, durum durumlarda, yani durumlar karşısında. Bilmiyorum ya. Bu sahne bana biraz şey geldi. Yani nasıl desem, ee, biraz affedersiniz ama saçma geldi. Gerçekten saçma buldum bu sahneyi. Hatta bu durumu biraz saçma buldum. Yani bir insanın teyzesini görmesi, görmek istemesi ve amcası tarafından ee, engelleniyor olması gerçekten bir çocuk için, bir insan için, bir çocuk için e, kabul edilemez bir durum bana göre. E, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim görüşüm bu. Hiçbir insan e, sevdiklerinden, e, sevdikleri yüzünden ayrı kalmamalı bence. Yani, çünkü bu dünya ölüm dünyası yani. Bugün varsın yarın yoktur diye biliyorum. Hepimiz bunu biliyoruz. O yüzden bu sahneyi ben pek yani mantıklı bulmadım. Bu durumu pek mantıklı bulmadım. Bulanlar varsa saygı duyuyorum sözlerine, pardon, düşüncelerine. Evet arkadaşlar, bir sonraki sahneye geçtik. Bu sahne e, ilk izlediğimiz sahnenin e, devamı niteliğinde. E, bu sahnede Seher, Yaman ve Yusuf var yine. E, Seher e, Yusuf'a e, mutlu olması gerektiğini, annesinin onun üzgün gördüğünde üzüldüğünü söylüyor. Hani ona e, mutlu olması gerektiğini söylüyor. Ya da onları izliyoruz. E, sonra bir ara göz göze geliyorlar ve bakışıyorlar, kısa bir an bakışıyorlar ve bunu İkbal görüyor ve şey e, içine bir şey düşüyor, yani bir şüphe düşüyor. Yani Yaman'ın ona yakınlık duyma şüphesi düşüyor ve e, engel olmak istiyor. E, sonrasında zaten nifak tohumlarını Yaman'a e, ekiyor. Yani Yaman'ın e, beynine ekiyor nifak tohumlarını ve e, Yaman'ı Seher'e karşı dolduruyor. Zaten e, Seher ve Yaman aşkını e, doğuran ve onun ve onun gelişmesine neden olan e, İkbal. Bu konuda İkbal'e teşekkür etmemiz gerek. Böyle bir aşkı, aşkın doğmasına vesile olduğu için e, İkbal'e teşekkür etmem gerek diye düşünüyorum ben. Her ne kadar kötü olduğunu biliyor olsam da. Üçüncü sahnemize geçiyoruz arkadaşlar. Yani geçtik. Ee, bu sahnede Seher ve Yaman var. Ee, Yusuf'a yemeğini yediren Seher Yaman tarafından evden atılıyor. Yani konaktan atılıyor. Bu ikinci bölümün e, en yani üzüldüğüm sahnelerden bir tanesi. E, çünkü resmen kızı kullandı yani. Yani yeğenine yemeğini yedirmesi için kızı kullandı resmen. Bu sahnede Yaman'a biraz kızdım. Çünkü yani İstediğini elde etmek için kızı kullandı resmen ve hani kapı dışarı etti. Bu gerçekten hani bir erkeğin yapmaması gereken bir şey bana göre yani gerçek hayatta. Sanırım bu senaryo biraz hani zaten bu bölümlerden sonra hani bu sezondan sonra senaryo gitti ee, hani saçmalamaya başladı. Ee, zaten bu sana sahneler biraz beni diziden hani uzaklaştırdı. Çünkü böyle sahneler bana çok e, saçma geliyor abi. Hani düşünsenize e, bir yeğeniniz var, teyzesiniz, görmek istiyorsunuz, yanınızda olmak istiyorsunuz. Çünkü ablanız vefat ediyor ve ardından babanızı kaybediyorsunuz. E, hayatta e, hayatta kalmış, yani ailesinde hayatta kalmış tek kişi olan yeğeninizin yanında olmak istiyorsunuz. Ama amcası tarafından engelleniyor, engelleniyorsunuz. Yani bu bunu kim kabul eder ki yani? Hangi e, insan kabul eder? Bence kimse kabul etmez böyle bir şeyi. Zaten Seher'in de öfkesi buna. Hani Yaman'ın olan öfkesi buna. Hani neden? Neden yani? Neden yeğenini görmesine izin vermiyor? Sebep? Aslında bir sebebi var biliyor musunuz? Mesela e, Yusuf'u ondan alan, almasından korkuyor yani. Seher'in Yusuf'u ondan almasından korkuyor. Bence yani en büyük korkusu bu. Bu olduğu için böyle davranıyor yani Seher'e karşı bu kadar sert, bu kadar acımasız davranıyor. Yani senaryo vasat olsa da oyuncular iyi iş çıkarmış diyebiliriz. Yani böyle bir falan, böyle vasat bir senaryoyu e, oyuncular çok güçlü bir hikaye dönüştürmüş bana göre. Keşke yani böyle bir e, kadroyu başka bir yazar, başka bir senarist e, oluştursaymış daha iyi olurmuş bence yani. Bu sene, bu kadro böyle bir senaryoya layık değil bana göre. Bak, bu, bakın bu benim düşüncem. Yani kim ne derse düşünür o onun düşüncesi olur. Ona saygı duyarım ama bu benim düşüncem. Böyle bir kadrom varken yani böyle bir e, e, nasıl desem dizi kadrom varken şöyle bir kadroda e, bu vasat senaryo Bu saçma senaryo helal olsun oyunculara diyorum. Yani senariste değil de yapımcıya helal olsun diyorum. Böyle bir kadroya, böyle bir hikaye, böyle bir kadro çıkardığı için. Helal olsun diyorum yapımcıya. Yani başka bir şey demiyorum. Ben bu konuda yapımcıyı tebrik ediyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki sahnemize geçtik. Bu sahnede Seher tek var. Ee, ve Yaman yok. Ee, çünkü e, Seher konaktan kovulduktan sonra e, bir telefon alıyor ve babasının hastaneye kaldırıldığını öğreniyor. Koşarak hastaneye gidiyor. E, fakat babasının ölüm haberini alıyor. Hastaneye var, varır varmaz ve zaten yıkılıyor. Yani Allah kimseye göstermesin bunu. Ee, ben dahil hiç kimseye böyle bir acıyı yaşatmasın Rabbim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sahnemize geçtik yine. Ee, yani ikinci bölümünün ee, benim için en güzel sahnelerinden bir tanesine geçtik. Ee, burada hemen ok atıyor ee, hedef tahtasına ve ee, Yusuf'un bakıcısı geliyor. Ee, Yusuf e, Yusuf'un durumu hakkında e, bilgiler veriyor Yaman'a ve e, elinden geleni yaptığını fakat Yusuf'un iyi olmadığını söylüyor. E, sonrasında e, Yaman onun yanından e, gönderiyor, yani yanından kovuyor, yanından uzaklaştırıyor, gitmesini söylüyor ona. Sonrasında aklına nedense, nedense e, Seher geliyor ve Seher'i düşünmeye başlıyor. Seher de Yusuf'un konuşmaları geliyor aklına ve e, düşüncelere dalıyor. Bu benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesi. Aslında Yaman'ın Seher'e karşı olan hayranlığı ve e, yani ona karşı olan duyguları beni daha çok e, mutlu etmişti. Bölüm, e, sezon ve diziyi izlediğim boyunca beni daha çok mutlu etmişti. Çünkü bana göre erkek daha güzel sever. Yani kadın da güzel sever ama erkek kadını böyle şey haline getirir. Severek, e, prensesmiş e, haline getirir. Tabii ki bu Hani sever erkek için e, geçerli olan bir durum. Sevmeyen erkek zaten kadını köle haline getirir. Ve hani onu bir kadın olarak değil de bir mal e, gözüyle bakar. Yani ona bir kadın gözüyle değil ama bir mal gözüyle bakar. Ve bu gerçekten benim en nefret ettiğim erkek türü. Yani kadını kadın olarak görmeyip mal gözüyle gören erkek bana göre e, dünyanın en aciz erkek erkeğidir. Ve e, Allah'ım beni hiçbir zaman böyle bir erkeğin e, erkekle karşılaştırmasın Rabbim. E, en nefret ettiğim erkek türü kadının e, kadını bir mal e, gözüyle görmesi, e, kadına değer vermemesi, onu hor görmesi, ona e, acı çektirmesi, işkence çektirmesi ve bundan zevk alıyor olması benim e, en nefret, en nefret ettiğim erkek türüdür. Lütfen böyle erkeklerden uzak durun. Evet arkadaşlar, e, ikinci bölümün e, son Seher Yaman sahnesine geçiyoruz. E, bu sahnede e, Seher'in Yusuf'u hastaneden kaçırdığını ve Yaman tarafından e, yolunun kesildiğini görüyorum. İzliyorum yani. E, bu sahneyi ilk izlerken e, heyecanlanmıştım çünkü bir sonraki bölümde neler olacağını çok merak ediyordum. E, o yüzden bu sahne beni heyecanlandırmıştı. E, çünkü Yaman'ın öfkesini görmüştüm ilk iki bölüm. Seher'in e, inat, inadını görmüştüm. İlk iki bölüm o, onu, onun ne kadar inatçı, ne kadar dirayetli ve ne kadar istekli olduğunu görmüştüm Yusuf konusunda. Ne kadar e, azimli olduğunu görmüştüm. Ve e, bu sahne beni heyecanlaştı, heyecanlandırmıştı. Ve üçüncü bölümü merakla beklemiştim. E, zaten üçüncü bölüm çıktığı andan itibaren ben koşarak e, televizyon karşısına çıkmıştım. Bu arada bu diziyi ben hiçbir zaman telefondan izlemedim arkadaşlar. Bunu da bildireyim size. Evet, sahnelerini bazen Seher Yaman sahnelerini telefon, telefondan izliyordum. Yani internet üzerinden izliyordum. Bu, e, bunu da açıklayayım. Bunu da itiraf edeyim size. Ama hiçbir zaman bölümlerini e, internet üzerinden izlemedim.
Hep e, telefon, e, televizyon e, başındayken izledim. Telefon, televizyondan izledim. Çünkü hani benim için özel bir diziydi. Özel bir e, çiftti her zaman. E, öyle.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Emanet dizisinin ikinci bölüm e, sehyam sahnelerini e, elimden geldiğince eleştirmeye, yorumlamaya ve e, sahneler hakkındaki düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. E, daha fazlası için de kanalıma abone olmayı, abone olmayı ve bildirimleri açarak bana destek olmayı e, unutmazsanız sevinirim. Ee, şimdilik hoşça kalın. Emanetle kalın. Seher Leman'la kalın. Ee, Şimal Yıldızı Koca Dev'le kalın. Ee, hepiniz hoşça kalın.